Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Videomuzun konsepti arkadaşlar soru cevap.
Evet.
Ve soruya en yakın cevabı veren arkadaşımız diğer arkadaşımıza bir ceza verecek. Ve bu her soruda tekrarlanacak. Ardından skoru en yüksek olan arkadaşımız videonun sonunda kaybeden arkadaşımıza sürpriz bir ceza verecek.
Bir ceza. Ne olacağı bilinmiyor.
Evet arkadaşlar.
Evet, videonun içinde daha iyi anlarsınız. O zaman videomuza geçelim. Bugün kendimi çok şanslı hissediyorum ve Pınar'ın şansını hiç görmüyorum. Bugün onu ezeceğim.
Sen öyle san. Hadi bakalım başlayalım.
Videonun sonunda görüşürüz baba.
<laughs>
Evet, sorumuzu alalım biz.
Hatırlatırım kanka.
Özgürlük heykeli kaç tondur?
Ton. Bir de ton mu? Yani beton. Beton yetmez. Özgürlük heykeli. Ne kadar olabilir ki ya? Hadi göster.
Göstereyim mi?
Göster. Ben 100 ton yazdım. Sen?
Doğru cevaba en çok yaklaşan kişi Muzaffer oluyor.
Evet.
Oh my god.
255 ton.
Oy, bayağı ağırmış. Ağır taş. Evet.
Ben o kadar düşünemedim.
Seni yaklaştıralım Pınar.
Özgürlük heykeline hiç gitmedim.
Bir ara gideriz hadi. Yaklaş.
Kankacığım, canım. Allah belanı vermesin bu sefer. <laughs>
Bence güzel oldu.
Saça bak ya.
Hayır, kendini çok geriye çekersen öyle istemsizce olur tabii. Biraz istekli ol.
Boğum boğum atıyor. Ter.
Evet. Diğer sorumuzu alalım.
Panama Kanalı'nın uzunluğu ne kadardır?
Sıcak yani.
Panama Kanalı'nın uzunluğu. Ha, Panama Kanalı.
Hadi kötü başladık. İyi devam edeceğiz galiba. Ah Panama kanalı.
Oğlum çok mu yazdım? Çok çok yazdım herhalde.
Lütfen Acun abi yardım et.
Çok yazdım herhalde. Hadi 3, 2, 1.
<laughs> 2, 1.
Ben 100.000 kilometre yazdım. Sen? 5 kilometre ne la?
Doğru cevaba en çok yaklaşan kişi Pınar oluyor. 77 km kilometre.
<laughs>
77 kilometre.
Kankacığım hazır mısın?
Nasıl oluyor canım?
Güzel.
<laughs> Güzel güzel.
<laughs> Oo.
Hava sıcak değil mi? Eridi hemen yani buharlaştı üstümüzdeki su.
Şekerim ben.
Muzaffer eriyor arkadaşlar. Biz diğer soruyu alalım. Çok vakit kaybetmeden.
Poşet çayın patenti kaç yılında alınmıştır?
Patenti mi?
Patenti.
Ben yazdım. Soruyu biliyorum sanki.
Ben de yazdım.
3, 2, 1. Ben 1869 yazdım.
Ben de 1900'den.
Doğru cevaba yaklaşan kişi Muzaffer oluyor.
Teşekkürler.
1869.
Harbi mi?
Ben yaklaşma.
Oo.
Ha.
Hayır baba, tam vurmuşum he.
Aga be. Kankacığım.
Hadi hadi Pınar.
Canım. <laughs>
Ama güzel oluyor bir yandan. Peki.
Kanka videonun sonunda şey yapalım mı?
Ne?
<laughs> Suyun içinde en çok kalabilen.
Hayır hayır. Ben sana ceza vereceğim zaten.
Neyse.
Kazanacağıma çok inandım.
Kanka seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Çok inandım, çok inandım. Bugün çok şanslıyım harbiden. Hadi başla, diğer soruyu alalım.
Allah'ım.
Asya kıtasında ne kadar insan yaşamaktadır?
Asya kıtasında ne kadar insan? Asya bayağı Çinliler falan dolduruyordur orayı ya. Zaten Çin'in nüfusu kaç? 1,5 milyar mıydı? Yazdım ben.
Ben de yazdım.
3, 2, 1. 3 milyar yazdım ben. Ne yazdın? Ne yazdın?
<laughs> 20 milyar.
Oo, çok yazmışsın lan.
Soruya yaklaşan kişi Muzaffer oluyor.
Evet. Cevap kaçtı?
4 milyar.
Nasıl 4 milyar?
Oy.
Asya kıtası.
Evet.
Baba tam.
Zaten 4 milyar insan şeyde Çin'de yok mu?
Sen niye oraya bakarak konuşuyorsun ki baba? <laughs>
4 milyar insan Çin'de yok mu arkadaşlar?
Hayır, 1,5 milyar.
3 milyar hemen hemen 3 milyar da şeyde Hindistan'da var. Hindistan'da Asya kıtasına dahil.
Pınar tamam, saçmalama hadi.
İnternetten bakacağım abi.
Hadi geç saç.
Kabul etmiyorum ben bunu. Kabul etmiyorum.
Oo, ağlayacaksan hiç oynamayalım.
Kabul etmiyorum. Bence
Hayır ya, 4 milyar yazıyor ya, hadi.
4 milyardan büyüktür yazıyor.
Hadi. Pınar.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Ama yanlış. Haksızlık bu.
Pınar. Yeter hadi hadi. Haksızlık bu ne ya? Ne haksızlığı? Senin suyun biraz kaynadı.
<laughs>
<laughs> Senin suyun kaynadı baba. Ancak eğlenceli ya.
Haksızlık ya.
Yapacak bir şey yok. Evet İdal, diğer sorumuzu alalım.
Abi Çin'de zaten 4 milyar insan yok mu?
Ya neyini şey yapıyorsun ki yani? Değilmiş. Yapacak bir şey yok.
Değilmiş diye bakacağım. Bu videodan sonra bakacağım bakalım ne olacak.
Tamam.
Hadi diğer sorumuzu alalım.
Abi zaten Türkiye'de 80-90 milyon insan var.
Milyon milyon.
Neyin kafası? Tamam. Kaç tane ülke var ki Asya kıtasında? Mantıklı düşün.
Zaten Çin tamam az işte az. 3 milyar. Ben 4 milyar pardon.
3 mil... Tamam.
Tamam 4 milyar az mı?
4 milyar oğlum, Çin'de zaten 4 milyar insan var.
Hayır, Çin'de 1,5 milyar dedim ya ben.
Ne 1,5 milyarı?
Ya boş ver, sonra araştırırız onu.
Neyse tamam.
Diğer sorumuzu alalım.
Bir ağaçtan kaç adet kurşun kalem yapılır?
Bir ağaçtan.
He.
Kurşun kalem. Yapılır bayağı ya. Yazalım şuraya hemen. Yazdım. Eminim. Çok düşünme. 3, 3, 2, 1.
Ayrıntısına kadar düşündüğüm için yanılıyorum.
Ben 150 bin yazdım. Sen? 800 bin mi? Tamam.
Doğru cevabı en çok yaklaşan kişi Muzaffer oluyor. 70.000 adet.
Nasıl ya?
Çok teşekkürler.
Nasıl abi? <laughs> Nasıl? Benim böyle kaybetmemem lazım. Niye bu kadar çok ayrıntılı düşünüyorum?
Çok şanslıyım diyorum. Şanslıyım baba. Şanslı günüm.
Abi sen ne yaptın ya? Okuttun mu kendini? <laughs> Okuttun mu bro?
<laughs>
<laughs> Tamam ben yapacağım bu sefer, çekin.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Tut, ellerini geriye çeksene. Bir de istemsiz şekilde yaparsan sonuna kadar iktireceğim kafana ya.
Bela okumayacağım. Kaç soru kaldı dış ses?
<laughs> 5.
5 mi? Zaten 4'ünü ben aldım. Bir tane, iki tane de alırsam bitiyor.
Allah'a şükür bugünkü banyomuzu da yaptık.
<laughs> Şükür.
Şükür.
Diğer sorumuzu alalım. İdal.
Einstein ülkemize kaç defa gelmiştir?
Ha işte ülkemize gelmiş mi? O gelmesi bile şey ya. Yazdım. Bir. Bir kere. Hadi.
Kazanan Pınar oluyor, gelmemiştir.
Ben de gelmemiştir diye düşündüm ama gelmiş.
<laughs> Kanka hazır mısın?
Hazırım.
Dua et.
Hadi. Allah.
Boğmayayım seni.
Hadi hadi.
Su mu yuttun kanka? <laughs> Keşke içine biraz tuz koysaydım.
Yok yutmadım da yutuyordum tam. Diğer sorumuza.
<laughs> Kendine gelemedi.
<laughs> Hadi söyle diğer sorumuzu iste.
Voleybol kaç yılında icat edildi?
İcat mı?
Ha. Düşünelim bakalım.
Mekanik bir şey mi bu? Yapılıyor mu?
Kanka biz eski voleybolculardanız yani, değil mi?
Oldlardan mı?
Aynen.
Hmm. Voleybol. Bayağı eskidir ya.
Şu an attım. Bilmiyorum nasıl olacak.
Ben de salladım. Hiç bilmiyorum.
Hadi 3, 2, 1. Ben 1756 yazdım. Sen?
1800.
1800. Evet.
Kazanan Pınar oluyor. 1895 olacaktı.
1900'ün sonlarında.
Aynen 1800'ün sonlarında.
Çok uzakmışım. Yani hak ettim ben bunu ben.
Bekle ben soracağım.
<laughs> Çok istekli istekli geldim.
<laughs>
Hadi.
Çok zevkli.
Oğlum. Ben de bundan sonra acımayacağım sana.
<laughs> Beynime su kaçtı mı kanka?
Tamam. Evet.
Her yeri ıslattık ya.
<laughs>
Evet, diğer soruyu alalım. Bence hiç vakit kaybetmeden.
Diğer soruyu alalım. Aynen öyle baba.
Dominik'te Türkiye kökenli kaç göçmen vardır?
Dominik de Türkiye kökenli. Göçmen. Survivor'a gidenler oradan mı kalıyor acaba? Ben 10.000 yazdım.
Dominik'te 10.000 tane insan mı vardı? Sağ.
Ben 10.000 yazdım. Kaç yazdın?
20. Niye? Dominik zaten bir ada yani.
Zaten Survivor'ın arkası
Adada çok kişi yaşamaz ki.
bilmiyorum. 10.000 yazdım.
Doğru cevaba en çok yaklaşan kişi Pınar oluyor. 101 kişi.
Hı.
Oo çok azmış. Ben niye 10.000 yazdım ki?
Kanka sen. <laughs> Kanka kendini sok hadi, ben yapmayacağım bu sefer.
Bir kıtayı yazmışım resmen. Hadi hayır hayır. Ha öyle değil ki hadi.
Kendin yap hadi. Acıdım ama sana.
Acıma yetime.
Çok sert biriyim arkadaşlar. O yüzden hiç kimseye acımıyorum.
Görünüşe aldanma.
Galiba acıma yetimi kaybettim.
4-4 mü oldu şu an?
Görünüşe aldanma da ne demek oluyor
Evet.
Oğlum 4-4 de olmuş he.
şimdi?
Ben çok hata yaptım ya. Oğlum şanslı dedik şanslı dedik.
<laughs> Ondan sonra kaybetmeye başladın sen.
Harbiden ha. Ben bir daha konuşmayacağım büyük. Hadi diğer sorumuzu alalım.
60 saniyede kaç top sektirme rekoru vardır?
Bir saniyede. Saniyede bir tanesi. Ben yazdım.
Ben de yazdım.
1, 2, 3, 255.
2,
Kaç yazdın?
110 yazdım.
Ha.
Doğru cevaba en çok yaklaşan kişi Muzaffer oluyor. 339.
Oo.
Nasıl ya? Salisede şey mi sektirmişler top?
Oğlum top cambazları iyidir. Hadi.
Affet beni akşamüstü.
Hadi hadi sen uzun zaman oldu sen girmeyeli.
<laughs> Kanka.
Suyun ısındı ki. <laughs>
Gözümü açamıyorum.
<laughs>
Abi bu ne ya?
Abi çok iyi ya.
Bari havlu falan şey yapsaydık.
Hadi bunu kazanırsam kazanmış oluyorum he.
Bir sorumuz mu kaldı?
Evet. Son sorumuzu alalım senden.
Son final sorusu olacak berabere kalırsak.
Bakalım. Evet hadi.
Yılanların görüş mesafesi ne kadardır?
Kağıtlar ıslandı ya.
Görüş mesafesi.
Kilometre metre olarak değil mi?
Ne yok.
Metre olarak.
Tamam.
Yok şey santimetre.
Su akıyor bir yere. Hem de şarıl şarıl.
Yok, kilometre ne alaka?
Duyuyor musunuz?
Evet. 100. Ya. Ben yazdım. Kesin. Hadi 3, 2, 1.
Ah, ben çıkartamadım kağıdı.
Ben 200 metre yazdım.
Ben de 200 metre yazdım.
Harbi mi?
Cevapları değiştiriniz lütfen.
O zaman. Ben eminim bundan. Hadi çok düşündün. Ben 201 metre yazdım. <laughs> Kaç? 199 mu? Kaç yazdım?
Abi 190.
190, ben de 201.
190 metre yani arkadaşlar, yanlış
Evet, aynen.
Kazanan
anlaşılmasın.
Evet.
Pınar oluyor. 2,5 metre.
<laughs> Kankacığım.
Oğlum çok yazmışız ki biz.
<laughs> Ben insan görüşü olarak hesapladım.
Hadi.
Hazır mısın kanka?
Hazırım hazırım.
Berabere kaldık. Çok taşırmayalım.
Final sorusunu aldım baba.
Ağlayacak şimdi kendisi. Dur dur.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Son sorumuza geldik. Final sorusu. Kazanan kaybedene bir ceza verecek. O soru bu soru işte. Baba alalım biz soruyu.
Skor. Artı 10 puan.
<laughs> Altın gol.
Dünyada bir yılda kaç fincan kahve tüketilir?
Bir yılda.
Bir yılda.
Zaten ben bir milyarını ben <laughs> tüketiyorumdur.
Valla. Kahve bağımlısı değilim ama bilmiyorum.
Yılda.
Bayağı içiyorlardır ama. Dünyada değil mi?
Evet.
Hmm. Az ya, o çok az. Starbucks var zaten o kadar üretiyor.
Ürün yerleştirme yapma kanka.
Hayır baba bakma ya. Yazdım. İnşallah doğru çıkar.
Ben de yazdım.
3, 2.
Bir dakika dur. 3, 2, 1. 700 milyar yazdım ben.
Ben 10 milyon yazdım. 700 milyar ne lan?
700 milyar. Zaten 4 milyar insan varsa her insan.
Tamam, saçmalama hadi.
Doğru cevaba en yakın kişi Pınar oluyor. 400 milyar.
Ya kahvem canım, en sevdiğim içecek. <laughs> Yine bana kazandırdın kahve.
Gerilerden gelip
Yine her zaman. Yine her zaman en sevdiğim içecek olarak kalacaksın.
Ben harbiden şansımı <laughs> size
Çare gelmez ağlamaktan.
Yapacak bir şey yok. Demek ki böyle olması gerekiyormuş.
<laughs> Kankacığım.
Hadi son kere.
<laughs>
Son defa. <laughs> Ağzım kulağıma geldi, kulağıma.
Şoklardayım. İyi ki de kahveden çıkmış. Canım kahve.
Teşekkürler Türkiye. <laughs>
Teşekkürler kahve.
Evet.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ne demişler? Videonun başında Muzaffer şey demiştin. Değil mi? Ben çok şanslıyım, yeneceğim seni falan demişti.
Bundan sonra büyük laf konuş. Yok. Büyük lokmayı büyük laf konuşma.
Büyük lokma ye, büyük laf konuşma demişler.
Aynen öyle. Haklısın bro.
Öyle yani kanka.
Zaten ne zaman kazandık ki şimdi kazanacağız diyorum ben. Sen ne diyordun Çin falan muhabbet?
İnternetten baktım ona kanka. <laughs> Az önce.
Evet.
Asya kıtasında 4.4 milyar insan varmış.
Bu bilgiyi de unutmayın. <laughs>
Bu bilgiyi de hayatım boyunca unutmayacağım.
Sen neye dayanarak 20 milyar yazdın ki? Zaten şöyle bir şey yok mu? 7 milyar gülüş içinden bir seninkini sevdim falan.
Kanka bize öyle laflar etmediler. O yüzden bilmiyorum yani.
Aga be.
<laughs> Yak yak yak.
Neyse, videomuzun sonuna geldik. Böyle bir videoydu. Umarım beğenmiştirsiniz.
Kazandım.
<laughs> Tamam.
Canımla dişimle, canımı dişime takarak. <laughs> Bileğimin gücüyle.
Bir like, bir abone.
<laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Umarım eğlendirmişizdir sizi. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz, değil mi kanki?
Evet. Elimizdeki imkanlar doğrultusunda böyle bir video çektik. İleride daha güzel videolar çekeceğiz İnşallah.
Sizi daha çok güldürmeye ya da ne bileyim eğlendirmeye, vaktinizi geçirtmeye <laughs> çalışacağız.
Ne bileyim. Tamam, boş yapmadan kapatalım bence.
Neyse, ben cezamı seçtim arkadaşıma, canım arkadaşıma.
Şarkı söyleyeceğim size. Sesim biraz kötü. Biraz değil, bayağı kötü. Şimdiden özür diliyorum.
<laughs> Yok kanka, güzel.
<laughs> Şarkıya geçeriz. Hadi kapat.
Şimdi insanların kulaklarının pasları silinecek.
Evet arkadaşlar, şarkı söyleyeceğim. Pınar'ın vermiş olduğu şarkı. Rüştü Asyalı'dan Uyan Güzel. Evet.
Vereyim mi müziği kanki?
Ver.
Çok güzel değil mi burası ya?
Çok güzel. Sesim çok kötü ya. İnşallah düzgün söylerim. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana gözümü, benim ay kızım sultanım. Fena değil.
Uyan uyan.
Uyan.
Uyan ya.
Uyanır mısın lütfen? <laughs> Uyan, uyan.
Neyse yeter, yoruldum.
Vuruldum sana düşümde, hem baharım hem kışımda. Bir sevda yıkıl başımda, benim ay kızım sultanım.
Benim ay kızım sultanım.
<laughs> Uyan, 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 uyan. <laughs> Kapat.